Neyse ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bunu bir güzel böyle ıslak mendille siler kullanırız.
Islak mendil. Bunu yıkamak lazım ama. Adam çöpten şeyi buldu.
Ya sen ne yapıyorsun?
Bu yeni sandalyemiz Kamil. Yine günü verimli kapatıyoruz.
Bu job kimin amına koyayım?
Ahmet ofa bas kardeş. Çeksene.
Hadi ya. Bak şuradan şuraya yürüyeceğim amına koyayım ya.
Sen sevdin bu işi Kamil. Sen bundan sonra benim yanımda takılacaksın.
Camları falan kapat.
Alperen abin dayanamadı. Yine geldi. İki posta yedi.
Lan gelsene buraya, nereye gidiyorsun?
Biri benden, biri Fatih'ten. Şimdi evine gidiyor.
Lan Emir.
Mışıl mışıl uyumaya.
Bir dakika geleceğim. Kaç dakika oldu?
Ya yavşak Emir.
Kaç dakika oldu?
Ya Emir bu kadar.
Oğlum ne acele ediyorum lan ki?
Meşhur mu olacağım lan?
Kafa dur yani.
Emir kamera görünce dayanamıyor ya.
İple nasıl şey yaptı he?
El salla.
Salağa yattı.
Çağırdın mı taksi?
Çağırdınız mı?
Bakayım. Bakayım. Şimdi bak amına koyayım.
Bakayım diyorsa siksen çağırmamıştır. Zaten belli.
Beşir Market.
Ben Fatih'i atıyorum.
Bir de
Kamil onu kapatma. Yolu da çekersin.
Vay be, satışa uğradık he.
seni direkt okula tak lan.
E gel üçlü binelim.
Üçlü mü? Üçlü kaldırmaz oğlum motor.
He. Gel Kamil.
Yok lan yok
Yağmur mağmur yağıyor amına.
Kaskını takalım senin.
Lan 19.30'da dersin benim.
Yerler ıslak kardeş.
Görebiliyor musun?
Sen kaç yaş çıksan ben?
Oğlum ne olacak ya? Sanki hiç bilmediğimiz şey.
Başlamış sonra.
Ya bana kask yok. Gel şu kaskı.
Al bunu tak.
Ya şaka yapıyorum. Tak oğlum tak.
Yok uyumayacağım. Hiç sezon Evet.
Sen rahatsız mısın oğlum? 24 saat, 36 saat uyanık mı kalacaksın amına koyayım? Kırık amına koyayım ya. Adam 36 saattir uyanık.
La oğlum bu adam evine gidecek. Fokur fokur uyuyacak.
Kim?
Yok reis uyuyamam ki.
Batu.
Uyursam uyanamam.
Okula gidecek. Okuldan da bize yeni ki.
Yok oğlum okul boş iş. Okula gitmeyin.
Kopernik pizzası.
Lan yeter yeter.
Hadi Kamil hadi atla gidiyoruz.
Hadi Kamil seni bekliyorum hadi.
Ya kanka Kamil'i burada mı bıraksak lan?
Kamil abi nerede? Şey nerede? Alperen abi?
Aşağı Kamil ya.
Kamil'le benim işim var.
Kamil ne işin var?
Ne yapacağız şimdi? 3 kişi mi gideceğiz?
Atla hadi atla.
Abi Alperen abi ne yaptı ya?
Dur motor geliyor.
Gitti evine, ne yapacak?
Aa. Hadi gel.
Eyvallah görüşürüz.
Ama şimdi ayakları öne koyman lazım Kamil.
Tamam hadi atla, koyacağım.
Hay Kamil'e diyorum.
Kamil. Heh.
Ama abi ondan bile. Gelirken
Kamil biraz kay da binek amına koyayım. Onunu sikeyim. Binemiyorum ki dur.
Nereye gidiyorsun lan?
Götüme girdi.
Pantolonu yırttık Kamil.
Tamam mıyız?
Kanka yavaş git.